Şu gördüğünüz kutular var ya sevgili seyirciler. İçlerinde bazı sayılar yazılı. Ee, şimdi bu anlatacaklarımızı, bu programda konuşacaklarımız tabii ki doğru olarak e, değil, bir zamanların inancı olarak kabul edin. Bunlar efendim, bu sayıların her biri e, belli bir bedensiz varlığın isminin sembolüdür. Daha doğrusu sayı karşılığıdır.
Ebced karşılığı mı?
Ebced'le, ebced'le anlatacağız.
Ebced.
Karşılığıdır. Ve e, bu büyü olsun, o şekildeki yani inançlar, eski inançlara göre başka şeyler istenirken, başka e, vasıtalarla bir şeyler istenirken bu varlıklardan medet umulmuş. Bunlara korkanlar üç harfli derler, e, korkmayanlar cin derler falan filan.
Hmm.
Böyle çeşitleri var denir. E, burada isimleri yazılıyor bunların. Vefk bu. Anlatabildim mi?
Hmm.
Yani yardım isteme şifresi bazı kişilerden. Bu.
Peki onlar bir araya geldiğinde bir şey mi oluyor? dört beş tane var çünkü orada. dört beş diyorum, sekiz tane falan herhalde.
İstediğin kadar yaparsın onu.
Yani farklı sekiz varlığın ismini mi yazıyorlar oraya? Mesela orada.
Ya da o sekiz varlık,
O, öyle mi onlar?
Hayır, tek varlık o.
sekiz cin tek varlık.
sekizi toplanınca hmm.
Ha, o şekilde de var. Bu gördüğün tek varlıktır bu. Çünkü bu dikdörtgen de o. Karesini çıkarın. Çeşitli. Onlara geleceğiz.
Şey,
Evet, şimdi e,
şey vardı mesela, ilginç bir şey. Bu tür dedim ya, şimdi mesela biz yazmalar falan, sahaflara falan, Tokat'ta falan bakıyoruz.
Tokat bir. Evet efendim.
Ee, çünkü ta, ta, tarih
Antep'ten de bahsedelim. Ben Antep demiş olayım memlekete. Evet.
Ay, ay bahsetmeyelim Antep'ten, istemiyorum.
tarih kita, tarih kitabı çık tarih kitabı çıkar mı diye bakıyoruz.
İyi.
Tarih kitabı çok nadir çıkıyor ama bol miktarda böyle havas, fal, büyü vesaire kitabı çıkıyor.
Bu bir şeyi gösterir.
Ve işin ilginç tarafı ne? Bu meşhur televizyonlarda zamanında gözüken medyumların bir kısmını ben orada kitap ararken gördüm. Gelip toplayıp götürüyorlardı.
Şimdi bu
Yani o şey yapıyorlardı. Bu tür yazmaların peşindeydiler.
bu bir şeyi gösterir. Tokat oluyor değil mi bu? Tokatlı pek tarih okumuyor demek ki.
Yalnız Tokat'ta değil, başka yerde de var.
Tokat dedin.
Hı.
Büyüye meraklı demektir. Şimdi şunu ilk gün yaklaştıralım.
E, herhalde ya. O hale sen mi getirdin? <laughs>
Kullanmakla çok kullandım onun için. Arkası gözüküyor mu bilmiyorum. Şunu yaklaştıralım.
Evet.
Biraz daha yaklaştıracağız arkadaşlar. Bu akşam göstereceğimiz her şeyin böyle burnuna kadar girsin kamera.
Hayır, ondan sonra kullanırlar izleyiciler.
Onu bilen olsun da kullansın.
Bana karşı kullanıp.
<laughs>
<laughs> Efendim gerek yok, ben buradayım. Onların kullanmasına ne gerek yok. Evet, şimdi efendim şu gördüğünüz pek net olmuyor ama bir dakika siz bozmayın, ben şey yapayım.
Aha aha.
Heh, bakın.
Evet.
Daire, daire içinde kare, kare içinde Diye dört adet daire, dört adet dairenin içinde altı adet elips.
Hmm.
Veyahut kare şeklindeki
O sağdaki net gözüküyor bak. En sağdaki.
hangisi?
En sağda, en sağda.
Şu.
Bize doğru olan.
Hayır hayır şurada en sağda.
Şu.
Onun altını in, onun altını in.
Şunlar.
Şurada en sağda ya, uçta uçta.
Alt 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 bize doğru, evet.
Bak o çok net gözüküyor. Onu açıkla istersen.
Ay o mühür o.
Mühür mü? Ha, şey değil.
O cin mühürü o. O değil. Bunlar.
Cin mühürü de mi var?
Bunlar. Ya bir dakika kesmeyin lütfen. Efendim bu gördükleriniz hepsi belli işler için belli varlıklara, varlıkları celp denilen çağırma işleminde kullanılan e, semboller, yani kullanılan derken geliyor diyorlar, inanıyor, inanıyorlarmış bak yine bu o. Böyle bir şey. Vefk bu. Şimdi vefkin detaylarını biraz sonra göreceğiz.
Onu demin ki metal eşyaların üzerinde de mi vardı bu tür? Ha, ona yapmışlar yani.
O vücuda değer o.
Ha, vücuda asıyor.
Vücuda değmesi lazımdır onun. Bak şurada şeyleri var.
Hmm.
Ne derler? Ee, zincir şeyleri var.
Takılıyor.
Bunu koyuyor. Bunlar iyilik için bunlar. Bunlar kötülük için değil. Çünkü bir şeyi alıp da şu gör, nerede kamera şunlar. Böyle çok efendim. Bunlar iyilik için. Yoksa kötü bir şeyi çaktırmadan nasıl takacaksın?
Hmm.
Bunu bilerek yapılıyor. Sipariştir bunlar. İşte ee, şurada bir şey vardı bir. Evde kalmış çevirgeli vardı.
Evde kalmış.
Evet işte bak bak üstünde kadın çizim vardır.
<laughs> Hmm.
Görüyorsun.
Ben hiç dokunmaya çalışmıyorum, sonra
Net de gözükmüyor.
Bu da şeysi.
hadise oluyor dokunmaya çalışınca.
Zaten okunuz.
Ama ben de çok meraklıyım.
Evet bunlar şeyler. Ee, erkeği kadını. Şah kamera oradaymış. Şurada gözüküyor mu bilmiyorum şey.
Siyah gözükmüyor da öbür biraz gözüküyor.
Şöyle yapsak. Şu ışığı biraz yapınca şurada kadın var. Şurada. Bakın başa şey şurada kadın var. Bunlar.
Hmm, şimdi biraz oldu.
Efendim ee, bu konuya şimdi başlamadan önce detaylı konuşacağız. Çok sık duyduğumuz bir kelime vardı. Müneccim. Bu şeyi buldunuz mu arkadaşlar?
Getirdi ya.
Gelmedi.
Verdi sana Şükrü.
O değil, yanlış. Küçüğü var bunun, o gelecek.
Lego dediğim benim yukarıda.
Küçüğü olacak. Hayır. Onun küçüğünü bir getirelim çünkü resimler onun içinde kaldı.
Oldu. Ha geldi.
Ah bulmuş.
Koş Kenan koş.
Evet. Ee, şimdi bu şeylerde, e, metinlerde, dilimizde hep geçen bir söz vardır.
Hmm.
Ee, ver. Sağ ol. Bu değil oğlum, yeşili var bunun. Masanın üstünde. İlk gün kullanıyor ya bazen aşağıya, onu unutmuşum. Nereden buldunuz bunu? Allah Allah. Yeşil kapaklı. Onun içinde dünya kadar cin resmi var. Onları göstereceğiz.
Cinler buldurtmuyordur belki.
Bak elektrik kesildi, ödümüz koptu diyor Bay, Baybars Bey. Evet.
İlk gün bir resim koydu.
Müneccim sözü.
Evet.
Müneccim dediğimiz bizde hep olumsuz anlaşılır.
Olumsuz anlaşılır.
Müneccim nedir? Astronomdur.
Astrolog aynı zamanda.
Astrolog ve astronom. Şimdi Erhan bize efendim müneccim konusunda
Şu anda evet
Tarihi gibi. Arkadaşlar tamam bırakın bırakın. Bunda olması lazım. İnşallah silmedimse.
ekrandaki resim bin beş yüz seksenli yıllarda Rasathane'de Osmanlı müneccimlerinin çalışmasını gösteriyor.
Bakalım.
Burada müneccimler büyü falan yapmıyorlar. Yıldızların hareketlerini e, ölçüp biçiyor. Onun hesabını, kitabını yapıyorlar. Tabii müneccimlerin e, Osmanlı İmparatorluğu'ndan önceki devletlerde de var. Abbasiler döneminden itibaren saraylarda müneccimler görülüyor. Fakat Osmanlı Devleti'nde ikinci Murat'tan itibaren müneccimlere rastlıyoruz. İkinci Beyazıt döneminde de Fatih'in babası zamanında, Fatih'in oğlu zamanında da kurumsal bir yapı haline geliyor. Müneccimlerin, e, müneccim aslında yıldızlara bakarak, e, evet,
Nücum yani necm. Necm yıldız demektir.
evet, buldun mu?
Bulduk bulduk. Şey yapayım. Burada varmış.
Yıldızlar, yıldızlara bakarak
Necmeddin
Necm yıldızdır.
yıldızların,
Nücum yıldız bilimidir.
hı hı.
Müneccim e, bu işte astronomdur.
yıldızlarla
Evet.
yıldızlarla alakalı şey.
Astronom.
Yani yıldızlardan e, iki işi var.
Evet.
Bir, yıldızların hareketini tespit etmek, takvim hazırlamak. E, bunun dışında tabii asıl ilgi çeken insanlar için yıldızlara bakarak geleceği tespit etmek. Yani gelecekte ne olup olmayacağını tespit etmek.
Hepsi yapmaz onu ama.
Tabii bazı hükümdarlar çok meraklı bu işlere. Bazılarının biraz daha merakı azdır. Bizde bu işin piri üçüncü Mustafa'dır. üçüncü Selim'in babası,
Piri ne demek?
En
yani en
Müneccim mi?
meraklısı mı dönem?
meraklısı, en meraklısı müneccime.
Meraklısı.
Çünkü mesela buradaki Günay Hoca'nın yazı, yayınladığı Kandilli Rasathanesi yazmaları kitabını göstereceğiz.
Göstereceğiz o kitabı.
Oraya baktığımız zaman e, birçok kitabın onun için hazırlandığını, hatta e, işin ilginci arşivde Uğur Demir arkadaşımız bazı şeyler tespit etti. Fransa'dan vesaireden kitap getirtiyor, tercüme ettirtiyor. Yani şeyle ilgili, gelecek bilimiyle ilgili, gelecekte ne olup olmayacağını.
Hmm.
Hatta işin ilginç bir hikayesi var, genelde bilinir. Prusya Kralı Büyük Frederick'ten üç tane müneccim istiyor. Geleceğiyle ilgili haber versin diye. O da gönderdiği haberde benim üç müneccimim şudur diyor. Birisi dolu bir hazine, iyi bir ordu ve tarih bilgisi diye cevap veriyor. Ama bizim padişah inanmıyor tabii buna. Müneccim, müneccimlere danışmaya ve gelecekten bilgi çıkarmaya devam ediyor.
Şimdi bir ilk gün şu benim ekranı gösterelim lütfen. Hazır bulmuşken bir cin çizimi göreceğiz. Yalnız biraz ben küçülteyim bir dakika.
Hmm.
Altı gitti onun. Elindeki mühim onun.
Ay, elindeki ne?
Buyurun.
Şeyi kaldırdı, altı kaldı. Evet.
Altı kaldırdı. Buyurun. Bu etki bir adamı etkilemiş bir cin çizimi.
Ay, korkunç.
on altıncı yüzyıl. Oh my God, yes. Evet Erhan.
Tabii bu müneccimlerin içinde ilginç tipler var. Bunların en ilginci, en meşhuru e, Türk Nostradamus'u denilen, yani en ilginci, en meşhuru Hüseyin Efendi.
Tip derken? Çeşit mi? Hı.
Bu çok ilginç birisi.
Hangi dönem?
on yedinci yüzyılın ortaları, bin altı yüz kırklar, elliler, yok onu söyleyeceğiz.
Lütfet de söyle.
Şimdi Bu hesapladığı, şimdi müneccimlerin iki işi var. Bir, normal takvim hazırlamak bildiğimiz. Yani ayın,
Takvim hazırlamak ne demek?
yani o yılın takvimini hangi ayın, e, çünkü hicri takvim, hangi ayın e, yirmi dokuz, hangi ayın otuz çekeceğinin belirlenmesi, Ramazan'ın günlerinin tespit edilmesi gibi şey işleri yapıyorlar. Bir de bunun dışında ahkam takvimi hazırlıyorlar. Asıl ilginç olan bu. Bu ahkam takvimi gelecekte ne olacağını bildiren takvim. Burada Hüseyin Efendi bin altı yüz kırk yılına ait ahkam takviminde Hüseyin-i Namurat diye bir ibare kullanıyor ve buradan e, dördüncü Murat'ın öleceğini tespit ediyor. dördüncü Murat bin altı yüz kırkta öldüğü zaman çok büyük bir şöhret buluyor. Yani padişahın öleceğini önceden haber verdi diye.
Bir şey sorabilir miyim? Peki bu Mektebi Feni Nücum'un ilk müdürü derken hani bu sonrasında mı, vefat ettikten sonra mı bu üne kavuşunca mı oluyor, öncesinde mi?
Hayır hayır. Yok bu bu ya bu no, müneccim başı Osmanlı'da.
Hı.
Bu işin başı, yani müneccim kurumunun başı. Daha sonra bir, ne oldu?
Hala bak şey yapacağız dedik. Bir sürü şey eksik yukarıda kaldı. Selamun kavlen. Şimdiden başladı.
E işte işe kar...
Yo, bence o bana yaptığınız eziyetleri Tanrı ödetiyor.
Neyse. Neyse.
bin altı yüz kırk sekiz yılına gelindiği zaman e, tabi arada o kadar şöhret buluyor ki müneccim başılık Osmanlı'da aslında ufak bir memuriyet. Hekim başına bağlı bir memuriyet. Fakat padişahın öleceğini bilmiş, her işe maydanoz artık adam.
Eyvah.
Rüşvet alıyor, tayinlere karışıyor. Avusturya elçisi geldiği zaman buna hediye getirmemiş, sen bana nasıl hediye getirmezsin diyor. Uluslararası diplomatik kriz çıkarıyor.
İsmi neydi?
Hüseyin Efendi bin altı yüz kırk sekiz yılına gelindiği zaman ise e, bin altı yüz kırk sekizde Sultan İbrahim vefat ediyor.
Hüseyin Efendi.
Meşhur tarihimize Deli İbrahim diye geçen fakat deli olmayan e, padişah. Bu diyorlar ki bu sefer bilemedin.
Çok büyük yorum.
Ahkam takvimini açıyor. Bakın diyor şu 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 ibare diyor. Padişahın öleceğini gösterir. İkinci padişahın da ölümünü biliyor bu sefer. Yani Sultan İbrahim'in de dördüncü Murad'ın da ölümünü